Uh, he asked, uh, will you win?
Yeah. Sorry?
Will you win?
Ah, thank you.
He asked,
You win?
No, no, uh, I want, I want, I want
you will win? Call.
Ee, görev kolay mı?
beer. I want beer. I like beer.
<laughs>
Is this task uh, easy for you?
Yeah, yeah. Uh, yes, but condition a little bit uh, strong today. Strong wind.
Okay, be, care be careful then.
Yeah, thank you.
Göktepe'yi nasıl buldunuz?
Göktepe güzel, e, gayet iyi ama yani daha önceki uçtuğum yerlere nazaran daha güzel yerler vardı açık konuşmak gerekirse.
Evet. Neresi mesela?
Yani birçok yerde işte imkan buldukça uçmaya çalışıyoruz. Hani mesela Erzincan'dan geldik.
Hı hı.
Erzincan gibi değil yani, öyle söyleyebilirim.
Anladım. Peki bu bölge olarak nasıl? Hani diğer yerler daha çok uçurum gibi. Karapınar'a ne diyorsunuz?
Ha, güvenli iniş alanı, evet yani risk yok, güvenli.
Risk, risk konusunda.
Her taraf iniş alanı zaten görüldüğü üzere.
Peki yarışma konusunda iddialı mısınız?
Yarışma konusunda şöyle, imkandan ötürü kanat, hani kanadım yavaş kaldığı için çok iddialı olamıyorum.
Hı hı.
Ama eğitim konusunda eğitimleri tamamladık. Kanadımı değiştirdiğimde daha iddialı sahalara geleceğim.
Evet.
<laughs>
Pe- peki bugünkü görev kolay mıydı?
Bugünkü görev bir tık daha iyi gibi. Hani zorlayacağız artık şartları.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tanıyalım mı?
Merhabalar, Konya ekibinden Esra Sarıaslan.
Göktepe hakkında kısaca anlatırsanız ne dersiniz Esra Hanım?
Her yerine uçuş veriyor. Konya için mükemmel bir tepe.
Az önce biz görüştük. Erzincan'da falan daha iyi yerler var dediler. Tabii biz bilmiyoruz. Bilmeyerekten soruyoruz. Siz ne düşünürsünüz?
Erzincan'da uçmadım.
Hı hı.
Ee, ama uçtuğum bölgelerden en güzel bölge burası. Yakın çevrede de ulaşılabilecek en güzel bölge burası.
Geleceğini nasıl görürsünüz?
Mustafa abinin verdiği çok büyük bir emek var. <laughs> Bu emeğin karşılıksız kalacağını düşünmüyorum ben.
Evet.
Ki şu an Konya'daki bütün kulüpler Mustafa abiye, Göktepe ekibine destek oluyorlar. Karapınar Hava Sporlarına.
Peki Esra Hanım, bu tip e, bölgelerin, hani uçuş bölgelerinin bulunduğu yerlerdeki ilçeler ne kazanır? Yani kârı ne olur ilçeye?
Turist çeker en basitinden. Yani şu an bile hani e, duyurusu çok kısa sürede çıkmasına rağmen burada birçok şehirden gelen pilot var.
Hı hı. Hı hı. Yabancılar da var.
Yabancılar da var. Yerli yabancı birçok pilotumuz var. Buraya gelen herkes konakladı, burada yemeğini yedi. Bu, bu anlamda büyük bir ekonomik olarak katkısı var. Bölge olarak tanıtım anlamında da çok iyi. Dünkü yapılan konuşmalarda zaten bölgeden e, bahsedildi. E, bu anlamda da gezilecek birçok nokta var. Bu anlamda turizm anlamında, tanıtım anlamında da çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve Konya şartlarını düşündüğünüz zaman yamaç paraşütü çok prestijli bir spor. Hani burada yapabileceğiniz çok mükemmel bir su sporu yok. Başka havalı bir spor yok yani insanların ilgisini çekebilecek.
Pe- peki bugünkü görevi nasıl değerlendirdiniz?
Bugünkü görev aslında tasklar güzel. Hani çok zorlayıcı bir task değil.
Hı hı.
Ee, hava şartlarının el vermediği durumlar oldu. O yüzden birazcık gecikmeli olacak belki ama ben gol atabileceklerine inanıyorum. <laughs>
<laughs> Pe- peki Karapınarlılara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani bulunduğunuz bölgeye bir mesajınız var mı?
Çok güzel bir misafirperverlikti açıkçası. Ee, birçok festivale gittik. Gördüğümüz en temiz take-off burasıydı. Bu anlamda belediye çalışanlarına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, yemek organizasyonu, su organizasyonu mükemmeldi. Gittiğimiz festivallerde su bulamadığımız çok zaman oldu. Ee, konaklama için yerler çok güzel belirlenmişti. Hem doğal anlamda güzel manzarası olan konaklanabilecek bir bölgeydi. Ee, her şeyle çok ince düşünülmüş. Herkese çok teşekkür ederiz bizi misafir ettikleri için, ağırladıkları için. Tekrar en kısa zamanda olur inşallah.
Lo que sentía por ti no puedo. Te juro aguantar más no puedo. Mamá solita te enfangaste, estás envuelta. Dale pa'lante, te dejé la puerta abierta. Tú eres un juego, hiciste que yo me divierta. Que Dios te pague y quédate con la de vuelta. Necesito a alguien más en mi vida. Se hizo tarde y la cena ya está fría. Perdida. Te agradezco pero basta ya. Tengo paciencia pero no hasta allá. Tuve fe en ti pero me falla. Mejor me voy antes que te vayas. Te agradezco pero basta ya. Tengo paciencia pero no hasta allá. Tuve fe en ti pero me falla. Mejor me voy antes que te vayas.
Evet, dün uçamadık, hava kötüydü.
Evet.
Bugün güzel hava var İnşallah. Bu tepenin gerçekten ilk gün uçtuk. Antrenman günü güzel uçuşları var. Aynı rotayı deneyeceğiz. Ben Ereğli'ye doğru uçmuştum.
Hı hı.
Şu anda hava güzel görünüyor. İnşallah güzel uçuş.
Oymalı, Akoren, ardından Günseven Petrol üstü, gol.
E, evet. Güzel bir tepe, güzel bir organizasyon.
Ba- Başarabilecek misin abi?
Memnun kaldık yani. İnşallah.
Hadi kolay gelsin.
Havadır bu.
Eyvallah. Senin mi?
Valla öyle gözüküyor. Kimse kalkmıyor.
İddialı diyorlar senin için.
Gö- görev kolaymış ama.
Efendim?
Görev kolaymış ama.
Hava yok. Görev havaya bağlı. Yani görev...
Abi, abi riske atıyorsun. İnşallah olur. Ba- başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Get down, cause I'm here to flow, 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 flow. Get down, cause I'm here to flow, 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 flow. Get down, cause I'm here to flow.